Bugün 19 Mayıs ve bir arkadaşımız uyuyor. Çünkü evimde sabah 6'ya kadar Mass Effect oynadı. 7 mi? <laughs> Saat 10'da etkinlik alanını hazırlamaya gideceğiz. Eve. Şerif. Saat 9:20. Uyan. Uyan. Bak, boncukluyla çok güzel uyandırırım. Hem de AK bu. Seversin. Uyanacak mı o zaman?
Gözü bakıyor.
Saat 9:30 oldu. Boncukluyla vurdum ya. Gitmemiz lazım Şerif. Hadi başarabilirsin. Hadi oğlum geç kalmayalım. Belediye işi. <coughs> İyi misin abi? Paletleri almaya geldik. Eşyaları buradan buraya taşıyacağız ama güzel bir problem var. Bas bas aradan scooter gibi. <laughs> İbi de burada varlığıyla yardımcı oluyor.
Hocam manuel fokusta mı bu alet?
Evet, manuel fokusta. Çok fazla kaldırma devrilir lan.
Ay amına koyayım ya. Oh.
Taşımaya başlıyoruz. Halil, Hulusi abi, Baran, Barış abi.
Şimdilik yetecek kadar paletleri yükledik. Birazdan götüreceğiz. Hadi biraz işe yara. Hadi biraz işe yara.
Yapıyorum hocam.
Aman tanrım, çok güzel bir şey. Alanı buraya kuracağız. Buraya boşaltacakmışız eşyaları. Tüm eşyaları araçtan indirdik. Şimdi kuruluma başlıyoruz. Sahne diğer tarafta olduğu için şimdi Amelelik yapıyoruz.
Amelelik yapıyoruz.
Daha uzağa taşıyoruz bunları. Halil şu an yemekleri getiriyor. Aç hayvanlar.
Beyler hepsi benim.
Aç mısın?
Çok.
<laughs> Hocam yeni torba geldi. Bu daha güzel duruyor.
Yerim bilemiyorum.
Düşünüyorsun. Teşekkür ediyoruz.
Hocam kolyeyi çıkarayım. No.
Gayet, gayet iyi.
En sevdiğimiz işlem matkap işi. Güzel. Benim muazzam matkabım. Alan bitmeye yaklaştı artık.
Vallahi hiç sorma ya.
Evet. İşte bu. Muazzam bir alkış alıyoruz.
Hocam bak tuş yapacağım şimdi, hazır mısın? 1, 2, 3. Din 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 din.
Seni yiyor.
Bir anda lak diye buramı ısırıyor. <laughs> Oğlum gaza getirme köpeği, beni ısırıyor amına koyayım. Mememi yaladı.
Mekanın kurulumu bitti artık. Sadece geriye kalan 2-3 tane minderi bekliyoruz.
Sahnenin önüne alabiliriz.
Ne?
Evet, sizler de sahnenin önünde yapabilirsiniz.
Gidelim sahnenin önünde yapalım. <laughs>
İşte bu.
Hocam easy.
Sahne Saban Tuğba Kumruoğlu.
Easy.
Haydi gel. Yap hadi, yap yap. Aynen hadi. İleri atla. Güzel. Floor. Hadi voleybol.
Nefes al ver. Hazırsan yana doğru presle. 3, 2, 1 ve yavaşça bırak.
Bak o.
Dinlen bakalım.
Hocam.
Yanıyor mu?
İyi misiniz?
Oğlum çok zor lan.
Biraz.
Oradaki kadınlar nasıl yapıyor ben anlamadım.
Azıcık acıyor. Acıyacak.
Harbiden.
Yanıyor mu? Hazırsan nefes al, bacaklarını ileriye doğru uzat. Yavaşça tekrar kendine doğru, göğsüne doğru çek. Nefes ver, çek kendine doğru. Karnını sık. 5, 4, uzat ve bekle bakalım. Nefes al ver. Ayağı olacak, titreyeceksin. Güzel nefes alabilirsin ama harekete devam ediyorum. 3, dümdüz bir şekilde uzan. Hafifçe pres diyorum. 9, devam. 6, 5, devam et. 6, ayakların düz. 5, devam et. Daha yukarıya doğru kaldırmaya çalış. Nefes al ver, kaldır biraz daha.
Bu ne amına?
Tekrar 5.
Ya. Hocam anasının amı gibi bak.
Evet, McFit Fit Dance bizlerle beraber olacak.
<laughs>
Hiçbir yere ayrılmıyoruz.
Ne durumda karnın?
İyi değilim ama böyle hayvan gibi şişti yani. Bu insanların onu yapmasına imkan yok normalde. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum.
Ve bugünün sonuna da geldik. Artık diğer günler devam edeceğiz.
Melike Çelebi. Modern.
Rolda kafayı mı vurdun? <laughs>
Sıra kimdeymiş? Ece'deymiş sıra.
Çünkü biz pislik dedesiniz. Sizi sevdiğimizi mi zannediyorsunuz?
Grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan.
Ve nefes verdiğim zaman da nefes almamı sağlayan kaslarımı.
Şimdi Kong to Cat Leap için taş kağıt makas yapacağız. Engin mi ben mi? Sen. Taş kağıt makas. Engin'i bekliyoruz. Buradan Kong gelecek ve buraya Cat Leap gelecek. Engin adımını aldı ve çok yakında ama olmadı. Engin map'in dışından giriyor. 3 hakkını da kaybetti. Bu sefer ben deniyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi Barto iki adımda aldığı cat elime vererek... Oha, ayakkabı çıktı lan. <laughs> Bu da hediye.
Teşekkürler.
Evet, saat 17.00.
Boşaltın ve salırken tekrar ikinci savaş. Sağ eliniz yerdeki.
Gel. Sep.
Masterclass programlarımızda yeni ofis Karşıyaka'nın simgesi Atatürk'ün Afet Avcı Roman vatandaşlarımıza istihdam imkanı yaratmak için Roman Kooperatifi 2000 çocuğumuza hizmet veriyor. İzmir'in en donanımlı çocuk kütüphanesini karşılıklara Akla Terapimizi sunuyoruz.
Hocam Smackdown yapayım mı? Hayır. Bu arkadaş kim? Tanışabilir miyiz seninle?
Engin Aydemir.
Engin'im ben. Ben Engin A.
Çok güzel kokuyor lan.
Etkinliğin sonuncu günü ve Engin Bey'le beraber evde oturuyoruz. Birazdan hazırlanıp dışarı çıkacağız. Etkinlik alanına gideceğiz. Biraz daha takılıp akşamına da mekanı bozacağız. Yeter. Ben de yoruldum. Aynen. Eşyaları götürüp çekiçle mekanın içinden geçeceğiz. Etkinliğin sonuncu günü olduğu için mekanı biraz değiştireceğiz. Biraz daha farklı bir yerde takılmak istedik.
Evet arkadaşlar, ben Engin. Gördüğünüz gibi mekanı değiştirdik. Bazı düzenlemeler yaptık. Karşıyaka. Güvenlik şeridi çektik. Çok da sağlam oldu. İnanılmaz sağlam bir güvenlik şeridi.
Yeah.
Seda hocam neredesiniz? Saat kaç oldu? Hadi piste. Geldi mi? Bana mı öyle acaba? Aa, Yeşim Hanım'la mı görüyorum ben? Bana mı öyle geliyor? Ama ya.
Hepsi.
Evet. Feridun Düzağaç konseri olacak. Araçlarınızı
Böyle bir eğitmenleriniz olabilir miyim artık? İlk şarkısı.
Etkinlik hakkında ne düşünüyorsun?
Kim bakıyor abi oraya?
Çok güzeldi.
Çok mu güzeldi?
Aynen, harikaydı.
İyi o zaman. Umarım devamı gelir diyoruz.
Umarım.
Bu etkinlikte bu kadar.